Kaçıncı gün oluyor? Dördüncü günün oluyor galiba. Bunu gene koydum. Azıcık şöyle yaklaştırayım. Stupefy çıktı. Güzel kart. Sunlit Guardian. Legion Guard gene çıktı. Cannon Barrage. Bir tane G P büyüsü. Bir tane daha Poro çıktı. Mystic Poro tatlı. Bir tane daha ciğerimiz çıktı. Bundan çıkmıştı tekrar. Bilgewater Bully. Thermogenic Beam. Strea geldi. Güzel. Kaptan Farron çıktı. Güzel kart. Bunu Volibear destesinde kullanırım. Kog'Maw geldi. Şöyle göstereyim.
Foil mu?
Foil. Aynen. Destansılar foil oluyor genelde zaten. Morlar. Buradaki şurada şurası morsa foil oluyor. Şey, dörtgense illaki foil oluyor. E, bakalım ne gelecek. Bir de Blitz geldi. Bu da foil. Son kart bir tane Teemo büyüsü çıktı. Signature kart. Güzel bu arada signature olması. Şöyle bu da foil. Bayağı şey God Pack çıktı. Yani yarı God Pack, semi God Pack diyeyim de yani o kadar. Gene de güzel paketti. Okey.